Ford Focus Trend X aracımızın gizli özelliklerini aktif ettik. Özelliklerimizden birisi kapı kilitlemede korna bildirim sesi. Kilitlediğimizde bu şekilde aracın kornası çalıyor. Başka bir özelliğimiz kapılara duyarlı hırsızlık alarmı. Onun da çalışma mantığı, kapılar yetkisiz biri tarafından açılırsa korna çalıyor. Bu da nasıl olabilir? Ya kapıyı dıştan kırarak açacaklar ya da e, hırsızların kullandığı yöntemlerden biri camı kırıp ya da camı kesip kolunu içeriye sokup kapıyı açıp içeriden değerli eşyaları alıyor. Ben şimdi kapıyı açıyorum. Görüldüğü gibi görüldüğü gibi kornamız devreye giriyor. Yine başka bir özellik, kumandadan cam açma kapama sürelerinin kısaltılması. Normalde ortalama beş saniye gibi bir sürede basılı tutarsak camlar kapanır. Şu an ben kapatma düğmesine basıyorum. Camlarımız hemen kalkmaya başladı. Normalde beş saniye basılı tutmam gerekiyordu orijinalinde. Açarken de yine bir saniye tuttuğumuz zaman camlarımız açılacak. Bu şekilde. İçeriden açılan özellik incelemesini yapalım. Lastik basınç uyarı sistemi yoktu araçta. Onu da aktif hale getirdik. Tam şurada bir ışık yanacak kontağı açtığımda. Ünlem işareti olan, daha öncesinde yoktu. Bu lastik basınç uyarı ışığı. Lastik havası düştüğü zaman yanacak. Yine yokuş yardımcısı bu araçlarda istenilen, en çok istenilen özellik. O aktif edildi. Ayarlara geliyoruz. Sürücü destek. Görüldüğü gibi yokuş yardımcısı daha önce yoktu. Şimdi eklendi. Buradan manuel olarak açma kapama da yapabiliriz. Alt tarafa da lastik basınç e, menümüz burada. OK tuşuna basarak lastik havalarını kaydediyoruz. Başka bir özellik, hareket edince kapıların kendini otomatik kilitlemesi. Ani frende ve araç ani fren yaptıktan sonra kaymaya başlıyorsa dörtlülerin yanması. Bunu da tabii şu an deneyemiyoruz. Onları da söylemiş olalım. Açılan özelliklerimiz bunlar. İstenirse A U X montajı da yapabiliyoruz bu araç e, teybi bu şekilde olanlara. Araç sahibine hayırlı olsun.